Herkese merhaba. Size yanak estetiğinden bahsedeceğim. Diğer ismi bişektomi olarak geçiyor. Şimdi yanak estetiğindeki temel amaç elmacık kemiklerini ön plana çıkararak elmacık kemiklerinin aşağısında çene ile elmacık kemikleri arasındaki hattın bulunduğu yerde bir gölgelenme yaratmaktır. Bu da özellikle bayanlarda biraz daha V şeklinde bir yüz görünümüne katkı sağlar. Bunu gerçekleştirebilmek için yanak bölgesinde yanağın içinde bulunan ve bişat yağı olarak isimlendirilen yağ dokudan eksiltme yapıyoruz. Bu işlemi lokal anestezi artı sedasyon altında gerçekleştirebildiğimiz gibi genel anestezi altında da gerçekleştirebiliyoruz. Yanak bölgesi yağlarının alınması için ağız içerisinden dişle yanak mukozası arasında yaklaşık olarak sadece ve sadece 1 santimlik bir cilt kesisi uygulayarak gerçekleştirilebiliyor. Her iki yanak bölgesinden eşit miktarda yağ doku alınıp oraya kendinden eriyebilen dikişler kullanılıyor. Hastalarımız bu işlem sonrasında özellikle 3-4 günlük süre zarfında orası kendinden iyileşene kadar ağız hijyenlerine dikkat etmelerini öneriyoruz. Yanak bölgesindeki ödem ve şişlik zaman içerisinde azalarak ortadan kalkıyor. Bu işlemden hemen sonra yanak bölgesine yumuşak petler koyarak baş bölgesine bir sargı uyguluyoruz ve bu sargının ideal olarak 2 gün kalmasını hastalarımızdan talep ediyoruz. Daha sonra bu sargıyı kullanmalarına gerek kalmıyor.